Hepinize merhaba arkadaşlar. Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Sivasspor Galatasaray maçı izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Bunları hoşa vereceğiz Allah izin verirse.
Ya Sivas'ın sonu kötü olur derler de biz de ısıtırız kardeşim, biz Galatasaray'ız.
Ah.
Skor tahmini.
Isıtacağız. Skor tahmininden önce şu simitlerimize bir bahset de alsınlar ya.
He lan doğru. Arkadaşlar yeni simitler geldi.
Yani.
Ee, sarı kırmızı, siyah beyaz ve sarı lacivert.
<laughs> Evet.
Aşağıdaki linkten alabilirsiniz. Açıklamada ve yorumlarda var.
Var. Ha.
Haberiniz olsun. Ve kanala abone olmayı unutmayınız.
Kesinlikle.
Sağ olun, var olun şimdiden.
Skor tahminine geçiyorum arkadaşlar. Ben diyorum iki sıfır maç bizim inşallah.
iki sıfır. Ben de diyorum ki üç sıfır Galatasaray kazanır.
İnşallah. Oh, cillop cillop.
Hayırlısı. Bugün Osimhen net şekilde gol atar diyorum.
İnşallah. Atsın zaten.
Bakacağız artık.
Üç bacaklı oğlum adam.
Maça geçelim.
Değil mi?
Abone ol, like at. Hadi bakalım.
Gerisi bizde.
Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan. Sıkıntı yok. Ben buradayım. Bunu bile sokacağız. Rahat olun. Hadi bakalım. Devam. Aha.
Çok iyi pas. Barış indi.
Barış.
Barış, Barış.
Dakika bir.
Lan vur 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 Mertens.
Ananı. Ananı satayım.
Allah be. Osi, Osi, Osi.
Al bunu. Al bunu. Al bunu.
Atla.
Ananı.
Lan Osi be.
Niye ilk fırsatta vurmazsın be Osimhen?
Lan nasıl kaçırırsın bunu ya?
Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim. Biz bunlara bir fark atacağız. Tamam mı? İbret alem olacak. Bak sana söylüyorum.
Lan çok müsaittin lan Osi.
Bak sana söylüyorum. Bak sana söylüyorum.
Abo yapma.
Abo. Ananı satayım.
Bravo. Bravo bravo sana defans.
Oğlum oyuncuya değmediyse valla sana helal olsun lan.
Sana bir şey diyeyim mi? Müthiş müdahale.
Vallahi helal olsun sana.
Topa dokundu bizimki.
İşte diyorum ya, oyuncuya değmediyse helal olsun sana yani.
Şallaydı herhalde. Vallahi helal olsun.
Vallahi billahi.
El mi?
Ananın yapma lan.
Oh, ceza sahası dışında dedi.
Dışarıda değil mi? Dışarıda değil mi lan?
Dışarıda.
Dışarıda.
Dışarıda. Dışarıda.
Ayak ayak dışarıda.
Dışarıda dışarıda.
Ayak dışarıda, el de dışarıda olur oğlum. Ya ayak dışarıdaki el nasıl içeride olsun değil mi?
Dışarıda dışarıda. Bakayım. Dışarıda dışarıda. Kırmızıya mı bakıyor lan acaba?
Kırmızı mı?
Ee, bilerek.
Aa, doğru. Başka adam yok orada.
Kırmızı kart. Yok lan, doğru kart.
Kırmızı. Kırmızı. Ben hiç akıl etmedim oraya. Ananı satayım.
Bir şey değil mi? Doğru ha.
Ben hiç akıl etmedim. Ben biz ben direkt penaltıya odaklandım.
Benim de yeni aklıma geldi.
Ananı satayım. Şimdi serbest vuruş.
Muslera, Muslera tuttuğun köşeye dikkat et Muslera.
Muslera sendeyiz oğlum.
Lan oğlum içimde kötü bir his var ya.
Gel. Vur onu.
Muslera! Bravo!
Allah!
Muslera!
Oh be! Muslera!
Bugün bizi sen kurtaracaksın Muslera.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok hızlı vurdu ha.
Çok hızlı vurdu.
Vallahi çok hızlı vurdu.
Lan ne yapıyorsun Berkan lan, ne yaptın lan? Eyvah! Sağ sol bomboş. Ananı direkt ananı s**eyim. Ananı ya! Yedik golü ya. Top Rodriguez attı vallahi.
Yedik. Dakika yirmi dört. Kırmızıyı yedik. on kişiyiz ve golü de yedik.
Dün Beşiktaş Fener'den puan alıyor. Biz şampiyonluğa böyle adım atacakken geliyor burada on kişi kalıyoruz. Böyle golü yiyoruz. Adam direkte bilardo yaptı lan. Bilardo yaptı ya.
O Berkan var ya, o Berkan. Ya yapacağına ya top kontrolüne bak ya. Ya bu nedir ya?
Vallahi bak dakika erken hani yıkılmak istemiyorum ama ya Hatay'la da yemek istemiyorum ben kardeşim. Vallahi istemiyorum ya. Dün Fener'le o kadar taşak geçtik. Ulan geldik bugün anında biz yeniliyoruz. Hadi gel buradan ya.
Of.
Top bildi bilardo oynadı ya vallahi. Allah sevdiği kulu top adamın önüne gitmiş ya. Futbolcu asist yapamaz ya. Direkt asist yaptı amına. O laftan da bizim eski oyuncu Gary Rodriguez.
Rodriguez attı arkadaşlar. bir sıfır geriye düştük. Yani ne diyeyim ya.
Vallahi sakin sakin bekleyecek.
Yapacak bir şey yok. Biz döneceğiz. Biz Galatasaray'ız. Pes etmek yok. Döneriz, atarız. Elbet golü bulacağız.
Ya dün Beşiktaş öyle haliyle kazanmış. Ulan biz nasıl yenemeyiz? Yani nasıl geriye düşeriz yani?
Alacağız, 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 alacağız. Sıkıntı değil.
Osimhen. Vur lan! Allah!
Lan ya Mertens vuracak ya Sara. Biriniz vursun gol olsun hadi be. Hadi oğlum.
Ulan sağa verse bomboş.
Mertens!
Mertens gol!
Ah. Çok olmadı ya. Hadi Yunus, önün bomboş. Yunus hadi at onu.
Pas! Pas!
Gol!
Gol!
Gol lan gol lan gol gol.
Gol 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 gol!
<laughs> Gol!
Kalecinin Fele şaştı Fele!
Eee, az önce free kick'te tutuyordun lan. Hadi.
Fele şaştı Fele!
Hadi tut. Eee.
Ya bak!
<laughs>
Bak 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 bak.
Biz Galatasaray'ız oğlum, Galatasaray'ız.
Sen taşlar taşlar iyisin koçum.
Biz biz Galatasaray'ız lan, biz döneriz.
İşte bu be. İşte bu.
Biz hakeme bahane etmeyiz.
Ya işte bu. on kişiyle, on kişiyle oğlum, on kişiyle.
dokuz kişi olsun gene yeneceğiz ulan.
Ya. Yok dokuz kalmayan siktir et.
Gene yeneceğiz ulan.
on kişiyle yere razıyım ben.
<laughs> Lan kale ne oldu?
Oh be.
Az önce free kick'i tutuyordun.
Hadi. Ya artist.
He, yerler adamı yerler.
Ge geri pası tutamadı, geri pas. Git içeri Bülent Hoca sana bir muamele yapsın.
<laughs> Bir şeyler der Bülent Hoca.
<laughs> Oy oy.
Ay ay.
Ya o değil de Fenerlilerin puan beklediği takıma bak ya.
He ya.
Allah. <laughs> Günah lan bu Fenerliler valla.
Bir bir.
<laughs>
Hadi dönüyoruz, dönüyoruz.
Döneceğiz zaten oğlum.
Şalay bırakma onu ha. Sakın bırakma.
Oğlum.
Aman.
Abo!
Ananı onun öldürek.
Abo onun sikeyim.
Oy. Ne oluyor lan?
Abo. Abo.
Lan ne oldu orada öyle? Oğlum ben, ben ne yaşadım lan, o ne lan?
Bir tanesi nasıl vurdu lan öyle?
Oha. Oy.
Çok feci bir şut daha.
Vallahi var ya adam güzel vurdu ha.
Dikkat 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 Muslera.
Yemin ediyorum adam güzel vurdu. Vallahi güzel vurdu.
Ne oluyor lan? Galatasaray tek toplarla geldi. Osi! Osi gir içeri! Osi aldı!
Aldı!
Penaltı!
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 Penaltı! Penaltı!
Penaltı!
Penaltı!
Osimhen!
Penaltı!
Osimhen!
Osimhen! Allah'ıma kitabı var ya.
Osimhen!
Adamın dokuz tane bacağı var oğlum. Dokuz tane.
Oğlum biz Galatasaray'ız ulan.
Dokuz tane bacağı var. Dokuz tane.
Biz Galatasaray'ız ulan, Galatasaray.
Ya ya işte bu. İşte bu.
Osi, oğlum gördün mü tek tek topları, Osimhen'in koşusunu falan filan.
Ya nasıl koştu lan öyle? <laughs> Sen taşlan taşlan iyisin koçum be.
Offside mi offside yok. Değil mi? Yok, geriden çıkmış bir de penaltı var mı?
Yok, offside yok.
Oo, kaleci topa dokunmuyor.
Topu Osimhen vuruyor, doğru mu?
Kaleci topa dokunmuyor değil mi? Bakalım. Penaltı!
Aa, penaltı, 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 penaltı.
Penaltı! Penaltı!
Sabaha kadar penaltı oğlum. Sabaha kadar, sabaha kadar.
Sabaha kadar. Oğlum Osi!
Topa.
Ayağına kurban Osi! Hadi oğlum!
Bülent Bey niye bu kadar üzgünsünüz ya? Bakın Galatasaraylıların da aşağı böyle sallanacak birazdan bak. Bak böyle.
Haydi Osim hadi.
Hadi oğlum.
Haydi oğlum.
Maskenle birlikte sok oğlum içine.
yüz on dokuz yıllık kulübün en önemli en önemli penaltısı hadi.
Ya Allah, bismillah.
Osi.
Osi.
Gol! Ananı avradını, o ne lan?
Topu gitti yere.
Osi. <laughs> Penaltıya bak amına koyayım.
Oy. Oğlum.
Ya bunu kim kurtarabilir ya?
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Ya adam ya.
O fake'i ben yedim.
<laughs> Ben de yedim amına koyayım.
<laughs> Oo.
O nasıl bir penaltı oğlum?
Yemin ediyorum var ya, top herhalde dedim stat dışına gitti.
<laughs> Osimhen!
Abi.
Osimhen!
Oğlum.
Oğlum şu penaltıya bak amına koyayım.
Onunu satayım.
Kaleci topu göremem. <laughs>
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Oğlum bu adam normal bir oyuncu değil ya.
Ya boşuna yüz, boşuna yüz milyon değil abi ya.
Vallahi değil abi, değil ya. O penaltı lan, lan oğlum buraya penaltı mı sokulur lan?
Bülent Uygun'a bak hele. <laughs>
<laughs> Bu nasıl vuruyor lan dedi böyle.
O ne amına koyayım.
Oğlum var ya ya.
Ya oğlum işte yüz milyonluk forvet olunca
on kişiyle bir de ya.
on kişiyle oynuyoruz.
on kişiyle maç çeviriyoruz ya. Ne kadar basit bir takımmış Sivas ya.
Bravo. Bir de Sivas'ın soğuğunda.
He soğuk yani, soğuk soğuk.
Sivas soğuktur dediler de ısıttık.
Eksi otuz bir derece orası şu an.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. iki bir önde kapattık ilk yarıyı. Çok güzel oldu.
Oh!
Kırmızı kartla bile e, Galatasaray'ımız pes etmeden oynuyor.
Bir de düşünsene kırmızı yemeseydi kaç kaç olurdu maç.
Ya, Osimhen'imiz vallahi çok güzel de bir penaltı kullandı.
Ah lan ah lan. Aslanım be.
Hayırlısı, bakacağız artık neler olacak ikinci yarıda. Görüşmek üzere. Hadi, hadi Osiye, hadi lan.
Oy pasa gel.
Lan at artık o pası.
Osimhen boş. Gol!
Gol!
Barış Alper Yılmaz!
Aferin lan Barış. Aferin lan Barış. Aferin lan.
Yapı, sapı, kapı, dayı hepsine saplıyor valla.
Ee, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne oldu?
Bülent Uygun, algı yapmak için Ali Şaşal oynatmaya başladın ya. Hani çıkar.
Ali Şaşal da gol yedi. Abo!
Ali Şaşal'a da sapladım. Ona da attı.
Sapla!
Oğlum git böyle, tamam mı?
Sapla! Sapla!
Sivas'taki tüm herkesi topla.
Ya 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 işte bu.
Kaleye koy, gene golü atacağız.
Ya oğlum helal olsun ya. Vallahi.
Aa, offside olabilir la.
Vallahi mı?
Yok dayı bunu.
Offside var mı yok mu ona bakacağım.
Verdi golü.
Verdi. Vallahi verdi.
Verdi. Yes.
Verdi golü. Oh be! İşte bu.
Haha.
Offside'dan korktum.
Offside yok.
Vallahi korktum.
Vallahi ben de offside sandım ha.
Billahi korktum. Ben sana kedi siki kadar bir farkla offside'dan kurtulduk bence.
Çok küçük bir fark. Şimdi gösterirler.
Evet. Forma yiyip bunların cesaret. Lan lan Muslera Muslera.
Muslera, Muslera, Muslera!
Ananı satayım.
Muslera!
Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Pozisyon bitmedi.
Aman, aman, aman.
Vurdurma.
Muslera, Muslera, Muslera. Koçum benim Muslera.
Top kaleye gidiyordu lan. Abo!
Fernando Muslera.
Muslera.
Alakalı.
Barış da geliyor.
Allah'ıma geliyor. Barış.
Barış.
Mertens.
Ay el arka, el arka, el arka. Boş kale.
Ah bir kişi yok mu orada?
Ay.
Ah.
Ali Şaşal gene şaş kaldı orada ama adamımız yoktu.
Yunus vur. Yunus vur. Vur Yunus. Ah.
Anam satayım.
Allah. Bu sefer iyi çıkardın Ali.
Vallahi bu sefer iyi çıkardı.
Hadi bu sefer iyisin hadi.
Vay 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 gururlandı lan adam.
Biraz gaza getirelim.
<laughs> Mutlu oldu lan. <laughs> Ya bunun balonunu bir şişirir sonra indiririz, patlatırız.
Gaza getirelim, biz gene atarız onu. Oy pat.
<laughs> Kırmızı.
Kat atıyor amına koyayım, kırmızı vermiyor ya.
Kırmızı ya.
Arkadaşlar dakika yetmiş yedi.
Kırmızı arkadaşlar, kırmızı.
Sivaslı oyuncu Şalay'ı bildiğin şöyle yapıyor. Kırmızı yok.
Salah'ı da ittiği için sarı eyvallah ama tokadı vuran kırmızı. Hiç kusura bakmayın.
Tokatın şiddetine göre mi ayarlıyorlar anasını satayım?
Öyle bir şey mi var ya?
Öyle bir şey mi var? Net kırmızı.
Öyle bir şey mi var ya? Kırmızı.
O zaman Şalay da bir tane yapıştıraydı.
He. He.
Sarıya sarı eşit. Lan yeme lan, yeme lan, yeme lan, lan yeme lan. Yeme lan.
Vallahi bir tane gol yedik.
Son dakikalarda gol yedik ya. Bir anda gol oldu ya.
Vallahi üç iki oldu da bir şey olmaz ya. Yemeyiz üç.
Ya yeme yemeyiz gibi de zaten de.
Zannetmiyorum yani.
Yani gerek yok da averaj.
Ya. Ya. Allah.
Averaj önemli kardeş.
Averaj da önemliydi. Offside var mı?
Yok.
Sanki küçük bir farkla bozuyor ya.
Burada var mı? Ya offside yok ya.
Arkadaki adam geri almış lan.
Ya ya offside yok.
Of.
Yerler alamadı, golü yedik ya.
Bir şey olmaz ya. Üçü yemeyiz zaten.
Yani inşallah. Yani yersek
Fe, Fenerlilere bir umut olsun bu dört dakika.
yersek sıkıntı ama.
dört dakika Fenerlilere umut olsun. Fener. Hadi dört dakika heyecanlı heyecanlı maç izleyin bana. Ben rahatım. Ne yaptı orada lan?
Kırmızı orospu çocuğu.
Oo! Şerefsize bak lan.
Ye, şerefsize bak lan.
Ne oldu oğlum? Yediremedin mi?
Ne oldu lan? He? Yaşa. He?
Kırmızıyı ver.
Ne oldu?
Ver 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 kırmızıyı ver.
Ne oldu ne oldu?
Ver ver.
He? Ne oldu oğlum?
Reymanaymış.
Girdi mi ya? He? Girdi mi?
Girdi mi?
Girdi mi? Girdi mi de böyle hareketler yapıyor?
Ver lan o kırmızıyı. O kırmızıyı vereceğim.
He.
Bu Sivas küme düşsün anasını.
Yapısını s**eyim ama.
Ver kırmızıyı ver.
He. Yediremeyince öyle basarsın he.
Bak hele ya.
Ya bırak, bilerek yapıyor ya.
Adamın ayağını kırmaya gelmiş ya.
Kanka bilerek direkt geliyor ya.
Git bana git. Ver ona kırmızıyı.
Versin. Yediremeyince geliyor şey yapıyor.
Sahada yeneceksin oğlum. on kişilik takımı yenemedin lan.
Karı gibi oynama oğlum, erkek gibi oyna. Karı kılıklı.
Net kırmızı.
He, karı kılıklıya verin kırmızıyı.
Çek.
Alsın soksun bir tarafına rahatlasın.
Bak hele ya. Adamın ayağı kırılıyor da.
He, verme verme. Verme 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 verme.
Baktı.
Verme verme. Bilerek yapma diyor değil mi? Yanlışlıkla oldu zaten değil mi?
Vermedi mi şimdi?
Yanlışlıkla oldu. Bırak birbirlerini siksinler ya. Vallahi verme ya. Verme.
Vermedin değil mi sen şimdi bu kırmızıyı?
Ha, yapısını sikeyim.
Allah seni bildiği gibi yapsın lan.
Ha.
Allah seni bildiği gibi yapsın lan.
Ha.
Al, al yapı al. Al yapı yapı he, al al yapı.
Ha yaptım. Ha.
Aynen yapı ya.
Yaptım.
Galatasaray zaten yapıyla kazandı.
Bile, bilerek, bilerek faul yapıyor, geliyor, darbeyi vuruyor, V A R'la çağırıyor ve vermiyor. Allah Allah, Allah Allah.
Ya sizin ben kanınızı ya.
Ha, ha.
Vallahi kanınızı ya.
Üst üste koyacağız hepinizi. Hepinizi üst üste koyacağız.
Bir o kırmızı, iki Salah'ı tokat attı.
Ee, iki tane kırmızı.
İki o kırmızı.
Hepiniz, hepinizi üst üste koyacağız.
Üst üste koyup şampiyon olacağız.
Hiç merak etme.
Evet arkadaşlar maç bitti.
Yapını koyduk bu sefer gene. Ha.
Yapının ağzına sıçtık.
Koyduk gene koyduk.
İki tane kırmızı karta karşı.
İki tane kırmızıları var ha. İki tane kırmızıları var.
İki tane kırmızıya karşı.
He.
Bize de kırmızı göster. O doğruydu ama onların iki tane kırmızısını vermedi.
He.
Biz gene de yendik onları.
He.
Biz gene de yendik.
Bir de bir de bizde şey e, kaleci yok işte e, satın aldınız falan filan yazıyorlardı. Ali Şaşarlık attılar, o da o da e, yedi.
O da öyle oldu.
O da yedi yani. O da Bülent Uygun da kale geçse o da golü yerdi yani, fark etmez.
Arkadaşlar aynen öyle. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu sezon böyle devam eder. Puan farkı altı oldu.
Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum var şu son pozisyona sinirlendim.
Baksana Barış ya.
Yoksa maç var ya benim için normal bir maç daha vallahi billahi.
S D ile gidiyor ha. S D ile gidiyor, S D ile.
He.
Daha ne olsun ya.
He. Verme verme.
Şunu kendi takımınıza yapıldığınızı düşünsenize.
He.
Tadic, Tadic'e, Rafa Silva'ya.
Bilerek bilerek geliyor yapıyor. Bile, bilerek geliyor yapıyor. Hadi gel.
Yo ya Tadic'e, Rafa Silva yapıldığını düşünsene. Kendi takımı.
He, ondan sonra ben biliyorum ne oluyor. Vallahi objektif olan bir sürü tanıdık dostlarım ne diyeceğini iyi biliyorum da bazı yavşaklara gelsin bu ıı, skor.
Her neyse. Her neyse arkadaşlar. Koyduk geçtik. Hayırlısı, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ne?
Hoşça kalın. Bay bay.